Dereceden bir px polinomunda her x gerçel sayısı için px büyük eşittir iki x artı üç. Bakın bu ifade şöyle yapılabilir. Şimdi px ikinci dereceden olduğu için ax kare artı bx artı üç büyük eşittir, pardon c üç nereden geldi? iki x artı üçten. Sonra bunu karşıya gönderip şöyle iki x artı üçü büyük eşittir sıfır. Yani bu ifade daima büyük eşittir sıfır olacağı için delta'dan gidebiliriz. Küçük eşittir sıfır diyerekten. Çünkü her x değeri için sağlıyor ama bu bizi yoracak bir denklem. O yüzden şunu yapıyoruz. Bakın px yerine başka bir polinom kullanıyorum ve bu diyorum ki px eksi iki x artı üç eşit olsun. Yani biz bu iki x artı üçü karşıya gönderdiğimiz zaman ne olmuş olacak? Px eksi iki x artı üç sıfırdan büyük eşit. Yani qx'imiz sıfırdan büyük eşit olarak gelmiş olur. Yani bakın ikinci dereceden bir polinom, polinom var ve bunun her zaman sıfırdan büyük eşit olduğu söyleniyor. Yani biz burada ne yapabiliriz? Grafik olarak çizerseniz bunun yukarıda kalması lazım. Ya da en fazla şöyle teğet olabilir. Ama kesinlikle x eksenini iki farklı noktada kesmeyecek. Çünkü ya sıfıra eşit ya da pozitif. Şimdi bir duralım. P iki yedi denmiş. Önce Q ikiye bakalım. Q iki eşittir. Nedir o da? P iki eksi x yerine iki koyarsam yedi yaptı. E, P ikimiz yedi idi zaten, sıfır. Demek ki bizim Q polinom fonksiyonun grafiği iki noktasında x eksenine değiyor. Dolayısıyla teğet olması lazım. E biz teğet denklemleri nasıl yazıyoruz? iki de teğet olduğuna göre a çarpı x eksi ikinin karesi diyorum ki ikinci dereceden olsun. Şimdi a'yı nasıl bulacağız? Bunu kullanarak. Q üç eşittir P üç eksi, buraya üç kullanırsam altı artı üçten dokuz, P üç eksi dokuz. E, P üçümüz on bir, o halde bu ikiye eşit. Şimdi Q üçe yani x yerine üç koyarsam a çarpı üç eksi ikinin karesi eşittir iki ise buradan a'mız iki olarak bulunur. Yani biz ne bulmuş olduk? A iki geldi. Bu polinomu bulduk. Dolayısıyla P polinomunu bulmuş olduk. P eksi bir denmiş. Önce Q eksi bire bakalım. Eksi bir koyarsam x yerine eksi üçün karesi dokuz. iki ile çarptım on sekiz. Buradan Q eksi bir neye eşitti? Şu denklemi kullanarak P eksi bir, x yerine eksi bir yazarsam üç eksi ikiden bir yaptı eksi bire. Eksi biri de karşıya atarsak P eksi birimiz on dokuz olarak gelecektir.